Ölümden korkuyor musunuz? Cevabınız evet ise bu biraz kötü. Çünkü ölüm kaçınılmaz ve herkesin yaşamak zorunda olduğu bir gerçektir. Bu yüzden aslında ondan korkmamızın da bir mantığı yoktur. Ama insanların Allah'a olan inancının zayıf olması mı ya da kötü bir insan olması mı bunun nedenidir? Bu tartışmaya açık bir konu ve çok da farklı bir konu. Biz ise bugün stoacılığı baz alarak bu konuyu ele alacağız. Stoacılık, bu konuyu farklı bir perspektiften ele alır ve ölüm korkusunu nasıl aşabileceğimizi gösterir. Ölüm korkusunu yenmek. Stoacılık, ölümün doğal bir süreç olduğunu ve hayatın bir parçası olarak kabul edilmesi gerektiğini öğretir. Marcus Aurelius, ölüm doğanın bir parçasıdır. Onu sorgulamak, doğayı sorgulamaktır demiştir. Bu düşünceyle ölümün bir son değil, hayatın tamamlayıcı bir öğesi olduğunu anlayabiliriz. Ölüm korkusu bilinmezlikten kaynaklanır. Ancak stoacılık bize bu bilinmezliğe yaklaşmanın ve ona hazırlıklı olmanın önemini gösterir. Seneca, ölüm yalnızca doğanın bir kanunudur. Ondan korkmak doğayı sorgulamaktır diyerek bu durumu daha da açar. Yaşlılık dönemine yaklaştığımızda ölüm düşüncesi daha sık gündeme gelir. Bu düşüncenin paniğe yol açması yerine, yaşlılıkla birlikte gelen ölüm düşüncesini hayatın bir parçası olarak kucaklamak gerekir. Stoacılık, bu gerçeği kabullenmenin ve ona hazırlıklı olmanın içsel huzuru getirdiğini öğretir. Ölümü anlamak, yaşlılık dönemi, hayatın sonuna yaklaşılan bir evredir ve bu dönem içinde ölüm düşüncesi daha çok gündeme gelir. Stoacılar, bu evrede geçmişin pişmanlıklarından ve geleceğin kaygılarından arınmayı öğütler. Epiktetos, bize verilmiş olanı takdir et, olmayanı sorgulama der. Bu yaklaşım, ölümün kaçınılmaz bir şey olduğunu ve bunun yerine hayatın içinde huzur bulmaya odaklanmamız gerektiğini anlatır. Ölümü kabul eden kişi anı yaşar ve geçici olan her şeyin değerini bilir. Stoacılığın en önemli ilkelerinden biri de kontrol edebileceğimiz ve edemeyeceğimiz şeyleri ayırt etmektir. Ölüm, kontrol edilemeyen bir durumdur. Onu değiştiremeyiz. Ancak bu gerçekle yüzleşmek, onun getirdiği korkuyu hafifletir. Ölüm düşüncesini sürekli zihnimizde tutmak yerine her anın kıymetini bilmek ve hayatı dolu dolu yaşamak, stoacı bir yaklaşımın ta kendisidir. Son dönemde huzuru bulmak. Yaşlılıkta ölüm düşüncesini kabul eden kişi, hayatın her anını daha derin ve anlamlı yaşar. Stoacılık, bu dönemde içsel bilgelikte ve huzurda odaklanmamızı önerir. Marcus Aurelius, her şey geçicidir. Şimdi olan her şey geçici bir süre için var. O yüzden anı yaşa ve içsel huzurunu koru demiştir. Ölümün doğal bir son olduğunu kabul eden kişi, onu ölümsüzlük ya da korku kaynağı olarak görmemeyi öğrenir. Bu, insanı huzura kavuşturur ve son döneminde daha içsel bir dinginlik yaşamasını sağlar. Seneca'nın öğrettiği gibi yaşlılık döneminde kişi ölümle yüzleşmeyi bir korku değil, bir bilgelik kaynağı olarak kullanır. Ölüm, bilgelik için bir sınavdır. Onu kabul eden kişi gerçek bilgeliğe ulaşır, der Seneca. Bu yaklaşım, yaşlılıkta ölümün kaçınılmazlığını kabullenmek yerine onunla birlikte yaşamanın anlamını keşfetmeyi öğretir. Ölümün hayatın bir parçası olması, stoacılık, ölüm korkusunu yenmek ve onu kabul etmek için bize içsel bir güç kazandırır. Bu, hayatta daha cesur, daha bilge ve daha huzurlu olmamızı sağlar. Yaşlılık, ölümün getireceği değişimlere hazırlıklı olma fırsatıdır. Stoacılar, yaşlılıkla birlikte bu dünyadaki kısa yolculuğumuzun değerini ve bu yolculuğun anlamını kavrayabilmemiz için ölüme kucak açmayı önerir. Epiktetos, senin yaşadığın her an senin hayatındadır. O anı kendin için en iyi şekilde kullan diyerek zamanın kıymetini ve anı yaşamanın önemini vurgular. Ölümü kabul eden kişi, hayatın her anını anlamlı ve değerli kılmak için çabalar. Yaşlılık döneminde ölüm düşüncesini bir son değil, hayatın tamamlayıcı bir parçası olarak gören kişi, yaşadığı her anı daha derinlemesine yaşar. Sonuç, stoacılık, ölümü bir son olarak değil, hayatın doğal bir tamamlayıcısı olarak görmemizi öğretir. Ölüm korkusunu anlamak, kabul etmek ve ona hazırlanmak, yaşlılık dönemini daha huzurlu ve anlamlı bir şekilde yaşamamıza yardımcı olur. Stoacılıkla yaşlılık, ölüm düşüncesiyle değil, yaşamın her anını bilgelikle ve minnettarlıkla kucaklayarak daha derin bir anlam kazanır. Bu yaklaşım, yaşlılık dönemindeki kişiye içsel huzur, cesaret ve bilgelik kazandırır. Siz de ölüm ve yaşlılık üzerine stoacılığın perspektifini nasıl buluyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tür içerikler hoşunuza gittiyse abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hayatın anlamı her anı değerlendirmekte ve bilinçli bir şekilde yaşamaktadır. Bir sonraki videoya dek görüşmek üzere, stoik kalın.